Günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim. Güzel. Her şey keyfim yerinde. Eylül'e geldik. Yavaş yavaş üniversiteye gideceğim. Heyecan var. Ama onun dışında bilmiyorum. Normal bir hayat <laughs> yaşıyorum. Neyse, her şeyi bir kenara bırakıp Ağustos ayında okuduklarımı konuşmaya geldim. Şöyle dört tane yarım kitabım var. Önce onlardan bahsedeceğim. Ondan sonra şey yapacağım. Bunlar hakkında detaylı yorum vermeyeceğim. Sadece bunda buraya kadar geldim gibisinden, yarısından fazlasını okudum gibisinden konuşacağım. Çünkü geçen aya göre çok daha az okudum. Yani kitap sayfa, kitap olarak, kitap sayısı olarak eşit bir sayıda yine on yedi kitap okudum. Ama sayfa olarak geçen ay okuduğum kitaplar çok daha kalındı. Böyle Zümrüt Anka Yoldaşlığı falan vardı. Onu bitirmemiştim gerçi. Onu bu ay bitirdim. Neyse işte daha kalın kitaplar vardı ve bu ay daha ince kitaplar okudum. O yüzden bunları da göstereyim de aradan <laughs> çıksın istiyorum. Önümüzdeki ay sonunda da detaylı olarak konuşuruz zaten. Öncelikle Şahmat. Şahmat'ı ben gene bitirmedim. Bitiremedim. Bu bir önceki aydan kaldı. iki yüz yetmiş ikideyim. Gerçekten bence yavaş ilerliyor. Çok hızlı ilerleyen bir kitap değil ve beni içine çekemedi, bilmiyorum. Ee, bitecek ama. Yani artık önümüzdeki ay bitsin istiyorum. Buna biraz ağırlık vereceğim. Sonrasında Homeros'tan İlyada'yı okuyorum. İlyada'nın da sekizinci sayfasındayım ama sekizinci sayfa neresi biliyor musunuz? Şurası. <laughs> Ee, İlyada'yı okumak isteyenlere şunu söyleyebilirim. İstiyorsanız önce şiirsel kısmı, anlatım kısmını okuyun. Ee, çünkü başlangıç kısmında size kitabı açıkladığı ön söz kısmında aslında kitabın sonuna dair her şeyi veriyor size. Kitabın özetini geçiyor. Ama ben şimdi şiir kısmını okuyacağım için çok daha heyecanlıyım. Önünü okumam bayağı süre aldı ama. Onu da söylemem gerekiyor. Sonrasında e, kuzen, annemin kuzeninin gönderdiği kitaplar var. Şükran ablacığım, buradan seni öpüyorum. Çok severek okuyorum kitaplarını. E, bir tanesi Günübirlik Hayatlar. Bunda yüze geldim sayfa. Yani yarısını okudum. Bu pis şey olarak geçiyor. Psikoterapi öyküleri olarak geçiyor ve buna benzer bir kitap okumuştum. O yüzden bunu da çok merak ediyordum. Ve Şükran abla göndereyim, istediğin kitabı göndereyim deyince bunu istedim. Çok güzeldi. Çok güzel gidiyor daha doğrusu. Ee, diğeri de Dan Brown'dan Melekler Şeytanlar. Bunu da çok severek okuyorum. Şöyle gösterebilirim. Ee, ben zaten polisiye olarak üç dört kişiyi seviyorum arkadaşlar. Beni okurken içine çeken sadece üç dört tane yazar var. Onlardan bir tanesi kesinlikle Dan Brown. Okumayı çok seviyorum. Ee, bütün kitaplarını da toplayacağım umarım en kısa sürede. Sonrasında bitirdiğim kitaplara gelelim. Bu kitapların hepsini e, İlyada hariç yarısından fazlasını okudum. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Öncelikle e, çizgi romanla başlayalım. Daredevil'dan e, ikinci adamı okudum. Şöyle bir şey var. Ben Marvel evrenine giriş yapmak istiyorum. Marvel kitaplarını okumak çok fazla istiyorum. Ama şöyle bir sıkıntım da var. Ben asla doğru bir seriyle başlayamıyorum. Sayıyla başlayamıyorum. Şöyle bunun kenarında bir yazıyor gördüğünüz üzere. Yani sizi de şahit tutayım buna. Ama kitap yirmi altıncı bölümden başlıyor. Ve şey, ben Daredevil'ın daha önce dizisini izlemiştim. En sevdiğim Marvel karakterlerden bir, birisidir zaten kendisi. Ee, ve şey, Diziyi izlerken düşman olan karakterler burada birbirinin arkasını kolluyordu. O yüzden anlamadım. Yani yirmi altı bölümde ne yaşamış olabilirsiniz siz? Siz bu yirmi beş bölümde, bir önceki yirmi beş bölümde ne yaşadınız da bu raddeye geldiniz? Acayip merak ettim. Ama işte Marvel okumak bence bu açıdan çok zor. Nereden nasıl okuyacağım bilmiyorum, bulamıyorum. Zaten sıralamada da çoğu kitabın baskısı olmuyor. O yüzden çok sinir bozucu bir şey. Siz bu kitapları nasıl okuyorsanız, eğer hani Ebrar böyle oku dediğiniz bir sıralama varsa ya da daha kolay gelen bir şey, yöntem varsa benimle bunu paylaşırsanız çok sevinirim. Sonrasında e, bu ay bir, bir dönem ağlamak istedim. Ayın başında bir ağlamak istedim. Önce Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nı bitirdim. Sonrasında da Çizgili Pijamalı Çocuğu okudum. Çizgili Pijamalı Çocuğu ben tekrar okudum aslında. E, İkinci Dünya Savaşı sırasında babası asker olan bir çocuğun aslında tanışmasıyla e, başlıyor hikayemiz. Ve orada bir arkadaş ediniyor. Bu arka, e, arkadaşımız da Çizgili Pijamalı Çocuk. Bu ikisinin diyaloglarını okuyorsunuz. Arkadaşlığını okuyorsunuz aslında. Ve çok hüzünlü bir kitap. Ben çok seviyorum. E, muhakkak okumanızı da tavsiye ederim. Sonrasında ne anlatsam bilemedim. E, İlyada'yı okuma sebep... E, ben İlyada'yı çok önce okumak istiyordum aslında. Böyle sekizinci sınıftayken falan almıştım ben İlyada'yı. Ama o an anlamamıştım. Böyle şey yapamamıştım. Sonrasında mitolojik romanlara sardım. Ve şu an kardeşim de mitolojik romanlar okuyor. Onlardan bir tanesi Percy Jackson. Percy Jackson ve Olimposlar'da Titan'ın Laneti üçüncü kitabını okudum. Percy Jackson da aslında yarı bir tanrı. Olmaması gereken. Ee, üç büyük tanrının bir anlaşması var ve bunların çocuk yapmaması gerekiyor. Melez çocukların olmaması gerekiyor. Ve Percy Jackson bu melez çocuklardan bir tanesi. Ee, ve onun aslında yaz okullarını okuyorsunuz. Bu da üçüncü yılıydı ve çok güzeldi. Ben çok severek okudum. Zaten ilk kitabını da çok severek okumuştum ve çok hızlı biten kitaplar aslında. Ee, eğer küçük yaşta kardeşiniz varsa, arkadaşınız varsa e, ya da siz küçük yaştaysanız bunları kesinlikle okumanızı öneririm. Ben de keşke böyle Harry Potter okuduğum zaman sekizinci sınıfta falan okusaydım diyorum. Hani o zaman İlyada'yı okuyacağım diye çalışacağıma bunu okusaydım gerçekten mitolojiyi çok çok daha fazla severdim. Sonrasında e, bir psikiyatristin gizli defteri en sıra dışı vakalar. İşte bu günübirlik hayatlarla aynı temelde giden bir kitap. E, Bunda da bir karı koca var. Bir tanesi yazar, bir tanesi de psikiyatrist. Ve bu psikiyatristin aslında yıllar boyu biriktirdiği vakalardan en ilginç, en sıra dışı olanları derledikleri bir kitap. Ve ben çok severek okudum. Bunu da arkadaşım önermişti. Birlikte okuyalım demişti ve onunla birlikte okumuştuk. Çok güzeldi. Çok severek okudum. Sonrasında ben geçen ay hakkını yediğimi düşündüğüm bir kitap var. O da Hain Kraliçe. Ben Aren'in hakkını geçen ay çok yedim. Ee, şöyle Köprü Krallığı'nı bahsetmiştim bir önceki videoda. Köprü Krallığı kitabın konusu şu aslında. yirmi kız kardeşim bir çölün ortasında e, suikastçı olarak yetiştiriliyor. Ve yirmi kardeşten sadece bir tanesi hayatta kalarak Aren'e, yani Köprü Krallığı'na gelin olarak gönderilecek. Ve e, sadece bir tanesinin yaşayacağını, aralarından sadece bir tanesinin yaşayacağını öğrenen Lara kız kardeşlerini öldürerek e, Aren'e gelin olarak gidiyor. Hikaye, kitabın konusu bu aslında. Aren'le arasındaki dinamiği okuyorsunuz sonrasında da. Aslında ama kitapta şöyle şeyler oluyor.
E, doğru bildiğimiz yanlışlar var ve Lara bunları öğreniyor. Sonrasında da Aren'e yardımcı olmaya çalışıyor. E, çok fazla spoiler konuşmak istemiyorum. E, muhakkak okumanızı önereceğim. Fantastiğe giriş olarak çok güzel olacağını söyleyeceğim bir seri. E, artı on sekiz sahneleri var. E, bunu da belirtmek istiyorum. Ben bu kitabı geçen ay anlatırken Aren'in hakkını yedim. Şöyle oturup düşündüğüm zaman e, Aren'in aslında haklı olabileceğini görüyorsunuz. Çünkü Aren halkını çok seven bir kral ve halkı için her şeyi yapabilecek bir kral. Ama aşık olduğu kadın, onu sevdiği kadın ona ihanet ediyor. Ona ve halkına ihanet ediyor aslında. Ve bu yüzden hani Aren'in bu ikilemini bir süre sonra anlayabildim. Ama kitap okurken gerçekten Aren'e sinir oldum. Çünkü hani Lara her şeyi artık tek başına yapmaya başlıyordu, yapmaya çalışıyordu. E, kendini affettirmeye çalışıyor bir yandan. Bir yandan krallığı kurtarmaya da Aren'e yardım etmeye çalışıyor. Ama Aren'den daha fazla şey yapıyordu bence. E, o yüzden Lara'yı çok seviyorum. Aren'i de anlayabiliyorum. O şekilde diyeyim. Ve bunu da geçelim. Sonrasında arkadaşımla okuyacağımız bizim üç tane kitap vardı ve ben bir tanesini okumadım. Okumadığım kitap da Sarı Yüz. Onu da yarım bıraktım aslında. Onda da yetmiş sekizde falanım. Hani okuyorum. E, ama yetiştiremedim ay sonuna. Yapabileceğim bir şey yok. Özgün, üzgünüm Merve. <laughs> Ee, arkadaşımla okuyacağımız bir sonraki kitap Theo'yu Seçmek'ti. Theo'yu Seçmek kitabını da ben seçtim. Sarı Yüz'le Theo'yu Seçmek bu ay benim okumak istediğim kitaplardı. Ee, psiko... şey... Bir Psikiyatristin Gizli Defteri de Merve'nin okumak istediği bir kitaptı. Ee, evet, ben Theo'yu Seçmeyi çok beğendim. Ee, bir tane TikTok hesabı var. Orada zaten abla mırlayan uzaylılar mı diyordu ve benim çok ilgimi <laughs> çekmişti. Zaten okumak istediğim bir seriydi ve o böyle deyince okey. Ya ben severim. Ben uzay... Ben zaten böyle aşk hikayesi okumayı seviyorum. Ve fantastik aşk hikayesi okumayı çok daha fazla seviyorum. Ee, o yüzden bunu da çok sevdim. Ee, burada da uzaylılar tarafından kaçırılan Jade'in hikayesini okuyorsunuz aslında. Ee, maalesef Theo'nun ülkesinde, dünyasında, gezegeninde, evet doğru kelime gezegen, <laughs> gezegeninde yıl, yüzyıllar önce bir salgın olmuş ve bu salgında erkeklerin yüzde yirmisi, kadınların da yüzde yetmişi falan ölmüş. Ve artık kadınlar doğum yapsalar bile daha fazla erkek çocuk dünyaya getiriyorlar ve dünya şey olarak tehlike altında. Ee, ne onun adı? Süregeliş, ilerleyiş, ee, nüfus bakımından tehlike altında. Neyse işte. Üreyemiyor. Kadınlar çok az çocuk sahibi oluyor. Ve bu yüzden aslında üç aylık süreleri var kadınların. Bir, e, anaerkil bir toplum okuyorsunuz. Bu çok güzel bir şey bu arada. E, kitabı okurken wow oldum. Anaerkil bir toplum olması, kadınların doğurgan oldukları için bu kadar el üstünde tutulması benim çok hoşuma gitti kitabı okurken. Neyse işte. E, ve kıza da diyorlar ki maalesef senin bir yıl burada yaşaman gerekiyor ve bu, bir yıl burada yaşayacakken e, buranın kurallarına göre yaşamalısın. Sen de birini seç diyorlar. E, ve Theo'yu seçiyor. Ama Theo da Küçüklüğünden beri, küçüklüğünden gelen yaraları yüzünden sevilmeyen, bu ırk tarafından sevilmeyen bir insan. Ee, ve kız bunu seçtiği için casus olduğunu düşünüyor kızın. Ve bunu okuyorsunuz aslında. İkisinin arasındaki dinamik çok tatlıydı. Ve ben bu seri kitaplarında şeyi çok seviyorum. Ali Hazelwood'un Gelin kitabında da bu vardı. Çiftin hikayesi bitiyor. Bitişini görüyorsunuz. Ama bir sonraki kitaptaki karakter hakkında sizi bir muallakta bırakıyor. Bu benim hoşuma gidiyor. Ve Luka'yı Bulmak kitabını da en acilinden okumam lazım. Tamam mı? Baba, kitap alalım. Bunu babama <laughs> iletiyorum. Sonrasında geçelim bir sonraki kitabı. Postacı Kapıyı Çalmayacak. Bu çok kırıcı bir kitaptı. Çok güzel bir kitaptı. Ee, bunun arasında bir tane alıntı var. O yüzden bunu şuraya koydum. Onu saklayıp. <laughs> Ondan sonra devam edelim. iki yüz onda bir alıntı var ve çok severek okudum o alıntıyı. Neyse. E, posta kutusundaki Postacı Kapıyı Çalmayacak kitabında da şöyle bir şey var. Kızımızın ab- kızımız ablasını kaybediyor. Annesi onu terk ediyor. Aslında onu terk etmiyor da işte bu durumu kaldıramadığı için gidiyor ve kızımız babası ve teyzesi arasında yaşamaya başlıyor. Bir hafta birinde, bir hafta birinde şeklinde. Ee, ve okulunu değiştiriyor. Ablasının işte gittiği okulda herkes ablasını hatırlattığı için, herkes ona sürekli kötü, acıyarak baktığı için okulunu değiştiriyor. Ve yeni okulundaki öğretmeni, İngilizce öğretmeni onlara ödev olarak ölmüş birine mektup yazın diyor. Mektup ödevi veriyor ve kızımız aslında hayatını, yaşadığı dönemi ve ablasının ölme durumunu, annesiyle diyaloglarını falan her şeyini mektuplarla ölmüş ünlülere yazıyor. Postacı Kapıyı Çalmayacak da buradan geliyor aslında. Bir sürü ölmüş ünlünün neden öldüğünü, nasıl öldüğünü falan okuyorsunuz. Ben çok severek okudum ve kesinlikle önereceğim bir kitap. Alın, okuyun, okutturun diyorum efendim. Sonra Ursula K. Le Guin'den Her Yerden Çok Uzakta kitabı var. Bu her yerden çok uz- bu yazar şeyin, Yerdeniz Büyücüsü'nün yazarı. Ve ben Yerdeniz Büyücüsü'nü çok severek okumuştum. Bu kitabı da bana bir arkadaşım vermişti. Şimdi ne kadar konuşmuyor olsak da bu güzel kitabı bana verdiği için teşekkür ederim. Her Yerden Çok Uzakta da çok tatlı bir aşk hikayesiydi. Çok kısa, doksan dört sayfa bir kitaptı. Ve bunu da kesinlikle okumanızı önereceğim kitaplardan bir tanesi. Ee, on yedi yaşında iki gencin aslında ilişkilerini okuyorsunuz. Birisi e, ailesi tarafından çok e, dindar olarak yetiştirilmiş bir kız. Diğeri de böyle çok inanmayan, e, hayallerinin peşinde olan bir erkeğin hikayesini okuyorsunuz aslında. Çok tatlı bir aşk hikayesiydi. Yani diğer söyleyeceğim her şey spoiler olacak. O yüzden e, okumanızı önereceğim kitaplardan bir tanesiydi bu. Sonrasında şunların hepsini alayım da. E, iki, iki tane felsefe kitabı okudum. Bence bu ay yaptığım en güzel şeylerden bir tanesiydi. Marcus Aurelius'tan Kendime Düşünceleri sonunda okudum. Bunu da e, şeyde falan almıştım. Ocak'ta falan almıştım ve elim gitmemişti hiç okumaya. Okudum. E, güzel bir kitaptı. Kendinize bir şeyler katabileceğiniz bir kitaptı. Çok güzeldi. E, ve katılmadığım görüşleri yoktu. <laughs> Yani okeyledim çoğu görüşünü. Ebrar sen, senin haddinde mi derseniz haklısınız ama ben okeyledim.
Ee, okeylediğimi söylüyorum çünkü bir sonraki kitapta onaylamadığım düşünceler vardı ve ben felsefecilerin e, kadınlar hakkında bu kadar iğrenç görüşlerinin olmasından nefret ediyorum. Çoğu felsefecide bu var. E, bunlardan bir tanesi de Nietzsche. İyinin, e, İyinin ve Kötünün Ötesinde okudum. E, bunu da Nietzsche'nin erkek kadınlar hakkında kötü görüşleri vardı ve o yüzden çok hoşuma gitmedi. Mesela buna on üzerinden on veriyorken, hatta dokuz veriyorken öyle diyeyim. Buna altı falan verirdim. Evet, okurken şey oldum. E, katıldığım görüşleri oldu, beğendiğim görüşleri oldu. Tarzına şey olarak anladım. Ama kadınlar hakkında birden giriyorlar ve üst üste üst üste vermişler. Bence bu kitabın içine yaydırılabilirdi. Ben orada bir kitabı atmak, fırlatmak istedim ama pahalı kitaplar oldukları için <laughs> atmadım. Ee, bu şekilde. Buna da on üzerinden altı falan veririm. Zaten şuraya yazıyor olurum muhtemelen. Bu süreye kadar da yazmışımdır. Ee, sonrasında Yeşilbam ve Diğer Fantastik Öyküler Osamu Dazai'den okuduğum bir kitaptı. Şöyle, ben Doğru Japon Edebiyatı Klasiği kitabını bulamadığımı düşünüyorum. Çünkü bu benim okuduğum iki ya da üçüncü kitaptı. İkinci kitaptı. Rashomon'u okumuştum. Ee, onu da beğenmedim. Bunu da çok fazla beğenmedim. Daha doğrusu yedi tane öyküden oluşuyor ve ben sadece bir tanesini çok beğendim. İki tanesini beğendim. Diğer üçünü, dördünü anlamadım, beğenmedim. O şekilde söyleyeyim. Ee, o yüzden doğru kitabın da bu olduğunu düşünmüyorum. Bana Japon edebiyatından böyle okuyup Ebrar bunu oku, gerçekten anlarsın bu edebiyatı dediğiniz kitaplar varsa muhakkak bekliyorum. Bu da kısa kısa öykülerden oluşan e, ortalama bir kitaptı. O yüzden altı veririm buna da. Hani Nietzsche ile aynı kategoride benim için okurken. Sonrasında beğenmedim. Bunu da işte beğenip beğenmediğim, bilmediğim bir kitap oldu. Bunu da ucuz diye aldım biraz ve fikren çok hoşuma gitti. E, yedi Adam yedi Günah. Bu yedi tane Twitter kullanıcısının, gerçekten Twitter fenomeni, fenomeni diyor bu arada, eski bir kitap. E, yazdığı yedi ölümcül günahla e, Hristiyanlık tarafından yasaklanan işte yedi günah hakkında yazılan hikayeler. Ben bazılarını sevdim, bazılarını hiç beğenmedim. Bazıları bence ana fikri anlamamış. E, o yüzden çok da beğendiğim kitap olduğunu söyleyemem. Ama okurken keyifliydi. Yani yedi günde bitirdim zaten. Her gün birer hikaye okuyup e, bitirdim. Kısa kısa hikayelerden oluşması da bence güzeldi. Ama yani Twitter kullanıcıları her yerde Twitter kullanıcısı. Bu şekilde söyleyebilirim. Sonrasında çok sevdiğim bir seri okudum. Mesela bakın, bir önceki videoda okumayı düşündüğüm, düşünüyorum dediğim hiçbir kitabı <laughs> okumadım. Neredeyse hiçbir kitap okumadım. Ee, mesela Son İsyan'ı falan okuyacaktım. Okumadım. Onun yerine gittim. Bir seriyi sıfırdan okudum. Açlık Oyunları. Açlık Oyunları okudum. Ee, ben zaten Açlık Oyunları'nın ilk kitabı olan Açlık Oyunları'nı okumuştum. Ee, ta şeyde okumuştum. Geçen yıl Geçen yılın sonunda okumuştum. Yanlış hatırlamıyorsam Aralık'ta, Kasım'da ya da Aralık'ta okumuştum. Ve çok beğenmiştim. Böyle okurken kalbimi çarptıran benim çok az kitap vardır. Ve Açlık Oyunları serisi kesinlikle o serilerden bir tanesi. Ee, ya bunu bunun hakkında konuşmayacağım bile. Alın, okuyun, okutturun arkadaşlar. Çok iyi bir seri. Ee, ben sadece son kitap hakkında bir şey söylemek istiyorum.
Yazar Team Peeta'ydı ve bence öldürmemesi bir ka- gereken bir karakteri boşu boşuna öldürdü. Ee, ve ben ve ben bir, bir karakter o kadar çok ağladım ki öldü diye. Allah'ım böyle kaldıramıyorum ya. O karakterin öldüğünü okudukça, hatırladıkça şey oluyorum. Böyle bir de TikTok keşfetim şu an direkt o karakter. Kaldıramıyorum ya, kaldıramıyorum. Kitap karakterlerini öldürmeyin. Öldürecekseniz de önce böyle şey olarak e, kitabın başında uyarı geçin ya. Bu bu karakter ölecek deyin bana, tamam mı? Ve ben kalp krizi geçirmeyeyim okurken. Ve şey yapamıyorsunuz. O kadar e, sürükleyici gidiyor ki. Yani şeyin de Kate'in de hiç zamanı yok. Katniss'ın. Kate nereden çıktı? Katniss'ın da hiç böyle yas tutacak bir süreci yok. Şey oluyorsunuz. Bu, bir yas mı tutsak kanka falan oluyorsunuz ve ben Katniss'ın gerçekten yas sürecini okumayı çok beğendim. Sadece bu kitabın sonunda dediğim gibi iki kişinin, bir kişinin ölümünü kaldıramadım. Bir kişinin ölümü çok saçmaydı. Ve her şeyi o karakter için yaptığımızı düşünürsek o karakterin ölmesini kaldıramadım. Yani o an zaten kitabın sonuna gelmiştik ve ben bir sürü ölüm üst üste okuyorsunuz şu kitapta. Kaldıramıyorsunuz. Böyle çöktüm. Kitap, kitap okurken resmen koltuğa çöktüm. Koltuğa gömüldüm. Kaldım öyle. Ee, çok kötü bir gündü o gün. <laughs> O günü milli yası ilan etmek istiyorum kendim için. Ah. Neyse. Bu kitabın sonunda sevmediğim tek şey Katniss'ın ee, gerçekten burayı spoiler olarak söyleyeceğim. Evlenip çocuk yapması ve Peeta istedi diye ben Katniss'ı asla çocuklu düşünmemiştim. Hayır. Katniss'ın çocuğu olmamalıydı. Katniss gerçekten Peeta ile bile evlenmemeliydi. Çok saçmaydı. Ben ee, Team Gale'dim arkadaşlar. Ben Gale'i daha çok şey yapıyordum. Ama resmen bir karakteri e, yazar Team Peeta olduğu için, bakın Peeta karakterini de çok severim, yalan yok. Ama Gale yani bana daha okey bir karakterdi. O yüzden üzüldüm. O ölmemesi gerekiyordu dediğim karakter var ya, o resmen yazar Team Peeta olduğu için öldü. Böyle Gale'i kötülemek için öldü ve ben de o şeyi okuduktan sonra evet Peeta dedim. Ama o şeye kadar tamamen ben de Gale'i seviyordum. Gale olsunlar istiyordum. İşte her zaman her hayatta her zaman her istediğimiz olmuyor. Çok üzüldüm. Neyse. Gerçekten Peeta istedi diye iki tane de çocuk yapman Katniss yok. Ka- kabul etmiyorum. Bu arada serinin en iyi kitabı Alaycı Kuş'tu kesinlikle. Yani şu kitapta giriş yapıyorsunuz. E, Ateşi Yakalamak kitabı zaten tamamen bir e, geçiş kitabı. Yani şu Ateşi Yakalamak, Alaycı Kuş'u tek kitap bile basabilirlermiş. Çünkü gerçekten hani öyle bir yerde bitiyor ki alaycı şey Ateşi Yakalamakta. Hani bayıldım. Neyse, genel olarak çok sevdim bu kitapları. Sonrasında tamamen E, Z H K yüzünden okuduğum iki kitap var. Z H K'yı çoğunuz biliyorsunuzdur bence. Ve Z H K'yı bilip seviyorsanız bu kitapları da biliyorsunuzdur. Güzel ve Milyoner. Milyoner. Ee, bu ne kitap karakterisi? Hemen bakacağım. Milyoner Erkekler Kulübü serisinin birinci ve iki, birinci ve ikinci kitabı. Z H K'yı görüyorsanız bu kitabı sürekli önerdiğini görmüşsünüzdür. Yani sürekli değil de böyle keşke baskısı olsa da size de okutsam dediği kitaplardan bir tanesi. Ve ben burada bizim e, yaşadığım ilde, ilçede küçük bir sahafımız var. Orada geziyorken gördüm ve ikisini de aldım. İkisini de beğenerek okudum. E, Z H K'nın neden okuyun dediğini anlayabiliyorum. Bu arada bu iki kitapta yetişkin içerik içeriyor. Teo'yu seçmek de yetişkin içerik. E, Hain Kraliçe de yetişkin içerik. Onun dışında yetişkin içerik var diyebileceğim bir kitap okumadım. Söyleyeceğim bir kitap yok. Neyse zaten onların yanına da artı on sekiz ibaresi bırakırım. Çünkü konuşurken söylemedim galiba. Neyse. Öncelikle Milyoner'den başlayalım. Milyoner. E, kitap karakterlerinin adını hatırlamam gerekiyor. Logan ve Bronte'nin hikayesini okuyorsunuz. Ben Bronte'yi çok sevdim. Çok tatlı bir kızdı bence. Ee, Bronte küçük bir kasabada çalışan, e, neyde çalışıyor? Hemen kopya çekeceğim. Küçük bir lokantada garsonluk yaparak geçimini sağlayan bir kız. Logan da e, bir milyoner. Logan. Logan da çok iyi bir karakterdi bu arada. Ben sadece bu iki kitabı da okurken gerçekten zengin erkeklerin çok büyük bir şey olduğunu öğrendim. Ee, insanların gerçekten onları oldukları gibi sevebileceklerini kabullenmiyorlar. Bu çok üzücü bir şey. Mesela bu karakteri yine anlayabiliyorum. Hunter'ı gene anlayabiliyorum. Ama burada zaten kızla milyoner olarak bile tanışmıyor. Fakir biri olarak. Yani tamam kızdan yine durumu daha iyi biri olarak tanışıyor ama e, gene bir milyoner olduğunu kıza söylemiyor zaten ve buna rağmen kıza asla güvenmiyor ve bu bence çok kırıcı. Yani kız seninle senin için her şeyini bırakıyor. Her şeyini geride bırakıp seninle geliyor ve sen kızın asla aşkına inanmıyorsun. Ya bir git, bir git. Tamam milyonersiniz diye belki sadece paranız için sevilmiş olabilirsiniz ama bu kızlar sizi onun için sevmiyor kardeşim. Neyse, kitabın konusuna gelecek olursam. E, Bronte bir gün işte radyodan şey kazanır, tatil kazanır ve Logan da bir ada satın alır. Bu ada da işte Bronte'nin gittiği tatilin adası. Ve çok büyük bir e, fırtına kopar. İnsanlar tahliye edilir. Bu iki arkadaşımız da maalesef, maalesef şeyde kalır. Asansörde sıkışıp kalır. Onların hikayesini okuyorsunuz. Adadan kaçışlarını, adadan sonraki dinamiklerini falan okuyorsunuz. Çok güzel bir kitaptı. Çok severek okudum. Bu kadar. Bir sonraki kitabımda e, Hunter'la kitabın kızın adını gene hatırlamayacağım. Gretchen'ın hikayesini okuyorsunuz. Bu e, diğerinin bir şeyle yok aslında. Var mı bilmiyorum. Prenseslerle ilgilisi var mı bilmiyorum ama bu Güzel ve Çirkin'in çok güzel bir uyarlaması.
Ee, ben Güzel ve Çirkin benim en sevdiğim şey prenseslerinden biridir. E, filmlerinden bir tanesidir Disney. Ee, çok severim. En çok da Elsa'yı severim ama. Elsa'yla Cesur. Cesur'daki kızın adı neydi? Hatırlamıyorum. Ama o ikisini çok severim. Üçüncü sırada da şey gelir. Güzel ve Çirkin gelir. Neyse. Ee, ya Hunter. <laughs> Bakın Z K okurken Z K sürekli aklımdaydı dedim. Evet. Evet. Tamam. Bu kitabı neden sevdiğini anladım dediğim yer çok fazla oldu. Eğer bulursanız öyle ikinci el sahaflardan falan alın okuyun. Ya bir şey kaybetmezsiniz. Çok da bir şey kazanmazsınız ama bir şey de kaybetmezsiniz. Güzel bir vakit geçirmiş olursunuz bence. Ee, güzel bir Milyoner de çok güzel bir kitaptı. Gretchen aslında hayalet bir yazar. O işte kızın adı neydi ya? Gene unuttum. Bronte sayesinde tanışıyorlar aslında. Bu iki karakterimiz de çok güzeldi. Ya bakın çok güzel demekten kitabın konusunu anlatamıyorum. Neyse. Ee, oğlanımız küçükken geçirdiği bir kaza sonucunda ve kazası da gerçekten çok üzücü. İşte herkes ana baba olmamalı ama herkes ana baba olmazsa bu kadar mükemmel karakterler de ortaya çıkmıyor. Neyse. Küçükken geçirdiği bir kaza sonucunda yüzünün ve kol, kolundan bir tanesi çok büyük hasarlı ve bir parmağı da yok. Çok seviyorum ya. Hunter'ı gerçekten çok fazla seviyorum. Hunter hakkında konuşmak da beni inan, inanılmaz mutlu ediyor. Neyse. Hmm. Ve kızı gördükten sonra şey yapıyor. İşte Bronte ile kızın bir konuşmasına da şahit oluyor ve tipi, kız tipin ne kadar önemsiz olduğundan falan bahsediyor. Ve oğlan buna inanmıyor tabii ki ama yine de kız kendi yakınında olsun istiyor ve gidip bir yayın evi satın alıyor. Mektuplar satın alıyor ve bunlara hayalet yazarlık yapması için Gretchen'ı tutuyor. Harika bir kitaptı. Bu ikisinin dinamiğini okuyorsunuz ve Hunter'ın yani Hunter'ı daha fazla anlayabiliyorum Logan'a göre, tamam mı? Yani gerçekten sevilmemiş bir karakter. Yüzündeki yaralardan dolayı bakın milyoner olmasına rağmen sevilmemiş bir karakter. Ee, harika. Yani çok seviyorum ya Logan'ı. Logan'ı değil. Logan'ı da seviyorum tamam da. Hunter'ı gerçekten çok seviyorum. Neyse bu şekilde. Bayağı on yedi kitap okudum. dört tane de yarım bıraktığım <laughs> var. Onları da önümüzdeki ay Allah'ın izniyle bitireceğim. Şöyle kaldırabilecek miyim? Daha önce kaldırmayı denedim ve yıkıldı kitaplar. O yüzden çok emin olamayarak. Şöyle on yedi tane kitap okumuş oldum. Sizin okumalarınız nasıl gidiyor? Umarım iyi okumalar yapabiliyorsunuzdur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.